Merhaba arkadaşlar, 20. Föy'ün etkinlikleriyle, mesnevi etkinlikleriyle yolumuza devam ediyoruz. Bugün iki etkinliğimiz, 4 tane sorumuz var. Bakalım bizi neler bekliyor. Haydi başlayalım. İlk olarak bizi Ferhadname adlı bir metin, bir mesnevi karşılıyor arkadaşlar. Bunu okuyacağız ve buradan hareketle sorularımıza cevaplar alacağız. Hemen başlayalım okumaya. Ferhadname. Ki Ferhadname arkadaşlar aynı zamanda Ferhat ile Şirin olarak bildiğimiz bir halk hikayesidir. Onu da ifade etmiş olalım. Ferhat Bahrün Necat havzına aynül hayat suyun akıtmak için külüngü hara şikafla cuyun bendin açtığıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Şirin'in servi dilcusu sayesinde çeşmi pür eşki serçeşmesinden ve rudu sirişki eşmesinden ebri baharu reşhai ceşme-i sar gibi etrafa gevherler saçtığıdır. Bismillah. <laughs> Ve halayıkın olcuyun etrafında temaşa için gelip izdihamı vü gavgayı amı vel abı revanun yanınca hasu amun seyran için azmı hiramudur dedim. Ben de ne dedim bilmiyorum ama arkadaşlar inşallah güzel şeyler söylemişimdir. Bakalım şiir kısmı <laughs> bizi nasıl karşılayacak. Ki çün Ferhat su açmaya gitti, haber bir yıl gibi şirine gitti. Urup su gibi haki payine ru dedi ey yana gül servi dil cu. Selam eyler mihin banu tapuna, beni süratla gönderdi kapına. Ki hazır olmadın sen servi azat, güşadı bendi ab itmez ol üstad. İşidip bu peyamı ol nigarın, yile virdi su manendi kararın. Tenünde raksa girdi murgı canı, tamarda cuşa geldi cümle kanı. Buyurdu çektiler gül gunu fil hal, nice gül gun nesimi subhı ikbal. Bu yana çeşme üstünde kıvanu, kurup könekler oturmuştu banu. Edeple diz çöküp önünde Ferhat, dilinde hizmeti gönlünde feryat. Ne yüzden eylese banu hitabı, düzerdi dür gibi sözde cevabı. Kılurdu ehli bezmün hatırın şad, okurlardı hezeran aferin bad. Ten-i Ferhada yine lerze düştü, dili bu pür tabı birle tutuştu. Görüp o aşıkun halini banu, dili ferruh nihadın aldı kaygı. Çekip yanına itti pende agaz, dedi lütf ile ey ferzendi gamsaz.
Biz ne okuduk arkadaşlar? Ne anlatıyor burada? Biz bunun mesnevi şeklini çok bilmeyiz de ama şu şeklini biliriz. Ferhat ile Şirin hikayesini arkadaşlar özetle bize şunları anlatır. Metinde de inşallah bunları anlatmıştır <laughs> diyorum. Bize şunu anlatır Ferhat ile Şirin. Ferhat bir nakkaştır arkadaşlar. Banu Şirin'in ablası Şirin'e bir saray yaptırmak ister. Ferhat'ı para karşılığında Ferhat'a bu işi verirler. Tabi Ferhat bu sırada Şirin'i görür ve ona aşık olur. Banu da onu görür. Mehmene Banu diye geçer. O da görür, aşık olur ama onun gönlü Şirin'den yanadır. Hikayenin devamında bunların evlenmesi için arkadaşlar bir şart sunulur. <clears throat> Mehmene Banu kardeşini Ferhat'a vermek istemez. Savaş olur, şu olur, bu olur arkadaşlar, bayağı bir olaylar yaşanır. En sonunda eğer dağdan su getirilirse arkadaşlar Şirin'in Ferhat'a verileceği müjdesi verilir. Ferhat'a yeter ki bir şart sun. Hemen kabul edip o işi, o şart yerine getirecektir. Hemen eline gürzünü alıp vurmuş dağa, delmeye başlamış dağı arkadaşlar. Ta ki işi bitirecekken işi bitirmesin diye ona bir koca karıyı gönderiyorlar. Diyorlar ki Şirin öldü de diyeceksin diyorlar. O da gidiyor Şirin'e, Ferhat'a diyor ki Şirin'in öldü. Bunu diyen Ferhat bir feryat figan koparıyor. Elindeki gürzü havaya atıyor. O gürz düşüyor kafasına. Ferhat mefta. Bu haber Şirin'e ulaşıyor. Şirin de orada canına kıyıyor. O da o şekilde ölüyor. Hikaye bu özetle arkadaşlar. Bakalım buradan hareketle hani hem hikaye öğrenmiş olalım hem de metne göre bir şeyler söylemiş olalım diye bunları ifade ettim. Birinci özellik olarak diyor ki anonim özellikler taşımaktadır. Yanlış arkadaşlar. Nerede anonim özellikler taşımaktadır? Lami Çelebi yazmış. Anonim değildir. Anonim değildir arkadaşlar. Lami Çelebi yazmıştır. İnsanlara öğüt vermek amacıyla yazılmıştır. Yanlış arkadaşlar. Burada bir aşk teması söz konusudur. Öğütten ziyade aşk teması ortaya çıkmaktadır. Yanlış. Hece ölçüsüyle kaleme alınmıştır. Mesnevi heceyle yazılmaz. Arkadaşlar mesnevi neyle yazılır? Mesnevi aruz ölçüsü ile yazılır. O da yine yanlış oldu. Yazıldığı dönemin dil özelliklerini taşımaktadır. Hem de fazlasıyla <laughs> sevgili arkadaşlar, hem de fazlasıyla yazıldığı dönemin dil özelliklerini taşıyor. Okuyucuda merak duygusu uyandırmaktadır. Her ne kadar biz okuduğumuz metinden değil de benim anlattığım şekilde anladığımız için dinledikçe belki siz de merak ettiniz, acaba bu kavuşma gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi muhabbeti. Evet, bir merak duygusu var. Çünkü bir olay anlatıyor. Bunu da doğru olarak kabul edebilirim.
Ahenk unsurlarına yer verilmiştir. Doğru arkadaşlar. Mesela bu bir aruz ölçüsüyle yazılmış mesnevidir. Dolayısıyla arkadaşlar biz şunu söyleyebiliriz ki ölçü kullanılmıştır. Şöyle birazcık yukarı çıkıyorum. Bakın arkadaşlar birazcık çıktım. Canı, kanı, hal, ikbal, banu, kaygı, aga, saz derken kafiyeler bolca kullanılmış arkadaşlar. Şuradaki ı'lar redif olabilir mi? Hemen bir bakalım. Tekünde raksa girdi murgı canı, tamarda cuşa geldi cümle kanı. Onun kanı o oradan olmadı ama şuradan olur. Nigarın kararın derken bakın bunlar rediftir. Dolayısıyla hatta burada düştü, tutuştu derken redif de var arkadaşlar. Ahenk unsurlarından ölçü, kafiye, redif gibi arkadaşlar unsurlara yer verilmiştir. Bu da doğrudur deriz. Süslü ve sanatlı bir dil tercih edilmiştir. Oldukça fazla hem de arkadaşlar. Yazar insanları güldürürken düşündürmeyi amaçlamıştır. Hayır, kavuşamamayla bitmiş, ölümle bitmiş bir aşk mesnevisinde güldürme unsuru ne alaka değil mi arkadaşlar? Bu yanlış bir ifadedir. Olay örgüsü, kişiler, zaman ve mekan unsurlarına yer verilmiştir. Evet, olay ne? Kişiler kimler? Zaman, mekan nedir? Bunlar da arkadaşlar parçada yer alıyor. Son olarak kişisel hayatı konu edinen öğretici bir metindir. Mesneviler öğretici metin değildir arkadaşlar. Mesneviler olay çevresinde gelişen edebi metinlerden biridir. Olay çevresinde gelişen edebi metindir dedik arkadaşlar ve bunu geride bıraktık. Bir diğer etkinliğimize geçiş yapıyoruz şimdi. Şahbaz ile Tilki adlı eserimiz var arkadaşlar. Kim yazmış bunu? La Edri yazmış. Daha önce La Edri'nin kim olduğunu duydunuz mu? Tanıyor musunuz kendisini arkadaşlar? <laughs> Aferin. Güzel. La Edri diye biri yoktu. Ne demekti La Edri? Anonim demekti arkadaşlar. La Edri de anonim anlamına geliyordu. Özellikle divan edebiyatında ya da Arap edebiyatında diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar, metnimizi okuyacağız. Şahbaz ile Tilki adlı metni okuyacağız. Sonra buradan arkadaşlar hangi tema varmış onu tespit edeceğiz. Ve bu temanın seçilmesinin sebepleri nelerdir? Bunları beraber konuşacağız. Bakalım Şahbaz ile Tilki ne anlatıyor bize? Şahbaz ne demek burada arkadaşlar? Şahbaz doğan kuşudur. Şurada yazalım bunu. Şahbaz neymiş? Doğan kuşu.
Kelime anlamı arkadaşlar aynı zamanda böyle yetenekli anlamında bir sözcüktür. Yetenekli kimse anlamında şahbaz biridir deriz. Özellikle yetenekleri olan kişi olarak da kullanırız şahbaz sözcüğünü. Yüce dağlarda bir ulu şahbaz ki adaletle eylerdi pervaz. Yeşil orman içinde bir mur, sayu gayretle olurdu mesrur. Bakın bu mur kelimesini buraya yazayım. Mur da ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Mur da karınca demektir. Yeşil orman içinde bir mur, sayu gayretle olurdu mesrur. Bir de tilki var idi pürhile, tembelü kurnaz çekmezdi çile. Mur o dem toplar idi daneler, kış için dolsun diye haneler. Gariban karınca çalışıyor yine. Tilki gölgelerde eylerdi hap, günü geçerdi avare bitap. Uykuyla geçiriyormuş gününü, o da güzel. Geçip eyyamı sayfa şita geldi, cihanı yekpare bir soğuk aldı. Ha, kış mevsimi geldi sonunda, şita, kış mevsimi. Karla örtüldü zemin, kalmadı ot, tilki biçare düştü, çekti kahır. Beter olsun. Vardı Mur'un kapısını çaldı o an. Ufacık karıncadan medet umuyor. Bakar mısınız şuna? Dedi ey Mur, kapını aç, eyleme zar. Beni niye ağlayıp inletiyorsun? Aç şu kapıyı diyor. Bu rızıkta benim de hakkım ola, niçin haram edersin sen bu lütfu bana? Nereden senin hakkın var yaratık? Mur içeriden ses verdi. Ey bir haber, yaz günü sen neredeydin? Neydi hüner? Değil mi? Sen yaz günü gezdin dolaştın diyor. Ben çalıştım diyor. Haklı. Tilki gösterdi pençesini, dedi hamuş, güç benim söz benim, sen olma bir huş. Aklını başına al diyor. Güçlü olan benim. Bir pençeyle ezerim seni diyor. Bakalım Mur ne diyecek? Mur kaçıp vardı Şahbaz katına, derdini arz eyledi sultanına. Demek ki Şahbaz yani doğan kuşu burada sözü geçen biri. Şahı Şahbaz dinledi bu feryadı, huzura celbeyledi o bidadı. Tilki der hükmü pençesi keskin olan sürer, zayıf olan her daim boynun eğer. Ben güçlüyüm, hüküm benimdir diyor. Zayıf olan güçsüz, o benim ne dersem onu yapar diyor. İlginç. Şahbaz sükût eyledi. Bir lahza bir dem, sonra uçtu buldu ol derde merhem. Bir sustu bakalım, bakalım ne yapacak. Kaptı tilkiyi, güzel. Attı bir ıssız diyara. Dedi öğren cehd etmeyi, düşme zara. Bir düşün bakalım buradan diyor. Sen diyor burada bir düşünmen lazım diyor. Mur'un yuvasına sundu nimetinden, geçinsin diyor kendi devletinden. Kış bitti, bahar geldi, açtı güller, tilki döndü, terk etmişti o kötü haller. Bırakıp hileyi çalışmaya durdu, Mur ile birlik olup yuva kurdu. Ya dinsizin hakkından imansız gelir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hep bunu biz karınca ile Ağustos böceği olarak biliriz değil mi arkadaşlar? Bunu masal olarak biliriz aslında. Bakın burada da anonim bir şekilde tilki ile karınca olarak arkadaşlar ya da şahbaz ile tilki hikayenin adı ama karınca üzerinden biraz daha metin bize aktarıldı. Peki burada hangi tema öne çıktı? Cimrilik var mıydı burada? Şimdi karınca kendisi ürün vermediği için, kendi biriktirdiklerini vermediği için cimrilik mi yaptı? Hayır. Çünkü o bütün yaz çalıştı. Hoşgörü var mı burada? Hoşgörü arkadaşlar, hoşgörü kimse kimseye hoş görmedi. Tevazu, kimse alçak gönüllülük yapmadı. Vatan savunması yoktu burada, vatanseverlik de yoktu. Kimse de Allah'a tevekkül kılmadı. Burada bir emek var. Herkesin yazın emek verip kışın karşılığını alması isteniyordu. Dolayısıyla ben burada tema olarak emek işaretleyebilirim. Peki şair bu temayı neden seçti? Sebepleri neler olabilir diye bir sorumuz var. Şair bu temayı niye seçmiştir? Arkadaşlar dünya üzerinde hep ne vardır? Güçlüler güçsüzleri ezer. Zalim mazluma zulmeder. Dünya hep bunun üzerine kurulmuştur şimdiye kadar değil mi arkadaşlar? Muhtemelen şair de böyle bir zulme mazhar oldu. Biri tarafından zulüm gördü ve bunu ne yaptı? Şiirleştirdi. Bunu sembolik bir tarzda anlattı. Hani doğrudan vermedi. Hani hatırlarsanız Kutadgu Bilig ilk siyasetnamedir. Ne anlatır? Devrin hükümdarına öğütler verir. Değil mi? Peki bir kişi hükümdara öğüt verebilir mi? Mümkün mü? Ne haddine? Öyle değil mi? O yüzden Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eserinde ne yapmıştı? Sembolik olarak arkadaşlar öğütler vermişti. Kün todu, ay toldu, odgurmuş, ögdülmüş gibi isimler kullanarak onlar üzerinden nasihat etmişti aslında. Burada da böyle bir durum söz konusu olabilir mi arkadaşlar? Bence gayet tabii olabilir. Bir zulüm görmüştür. Bu zulmün karşılığında da arkadaşlar biri malına çökmüştür. Biri elindekini almaya çalışmıştır ve şair de bunu bu şekilde şiirleştirmiştir diye düşünüyorum. Sebep olarak bunu gösterebilirim. Yazmama gerek var mı? Bence yok. Siz de çok güzel anladınız diye düşünüyorum. Sebepleri neler olduğunu arkadaşlar burada ifade etmiş oldum. Böylelikle. Evet, etkinlikler bitti. 4 tane sorum kaldı. Soruları beraber çözeceğiz şimdi. Birinci soru ne diyor bize? Bu beyitlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hani konumuz mesnevi olduğu için bunun mesnevi olup olmadığını tespit edelim öncelikle. Bakıyoruz beyitlerle yazılmış. Tamam, mesnevi olabilir. Kendi içinde kafiyeli mi? Başlarına, tışlarına, odundur, odundur. Buyrukta, kuyrukta dedik arkadaşlar. Evet, bu da olur.
Gördüğünüz gibi A, A, B, B, C, C biçimde gidiyor. Dolayısıyla ben bunun bir mesneviden alındığını ifade edebilirim. A şıkkı elendi. Ahenk unsurları önemsenmiştir. Mesneviler aruz ölçüsüyle yazılır. Dolayısıyla aruz ölçüsünü kullandım. Redif kafiye var mı? Bakıyoruz başlarına, tışlarına dedi. Larınalar redif olur. Şeyler de buradan yarım kafiye geleceğinden arkadaşlar redif ve kafiyede kullanıldığı için ben burada dedim ki ahenk unsurlarına yer verilmiştir. Yabancı sözcüklere yer verilmiştir diyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımızda bakın burada devlet kelimesi var. Tac kelimesi var. Benim görebildiğim kadarıyla başka arkadaşlar hakiki kelimesi var. Sonra zar kelimesi var. Dil var, haste var, nahif var, zayıf var, şerh var, çünkü var, faslı kelimesi, aslı kelimesi var, sehl kelimesi var. O kadar çok kelime var ki arkadaşlar Arapça, Farsça. Dolayısıyla yabancı sözcüklere de yer verilmiştir. Ruhsal betimlemeler yapılmıştır dedi. Biz daha şiir okumadık. Bakın 3 tane şıkkı bulduk. Daha şiir okumadık ama. <laughs> 3 tane şıkkın varlığını tespit ettik. Bu bir dursun, son şıkka bir geleyim. Cinaslı uya başvurulmuştur diyor. İşte bunu görmemiz lazım. Başlarına tışlarına odundur, odundur. Evet bakın ikinci beyitte arkadaşlar odundur, odundur derken arkadaşlar şuradaki dun kelimesi alçak demektir. Diğeri odun, bildiğimiz bir kelime zaten. Şöyle bir baktığımızda odundur, odundur ifadeleri yazılışları aynı, anlamları farklı olduğu için burada da cinas söz konusudur. Şiiri hiç okumadan arkadaşlar biz cevabı bulduk. Bu şiirimizin cevabı, bu sorumuzun cevabı D şıkkıymış. Diğerlerini biçim özelliklerine bakarak zaten tespit edebildiğimiz için arkadaşlar D şıkkının doğru cevap olduğunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Peki ne anlatıyor onu tespit edelim. Gerçekten ruhsal betimleme yoksa nasıl yok, varsa ne var onu tespit edelim. Tacı devlet konuldu başlarına, et ü yağ oldu iç ü taşlarına. Bizim ulu işimiz odundur, od uran içimize odundur. Evet o içimizdeki alçaktır dedi bak. Bize çoktur hakiki buyrukta, nice boynuz kulağı kuyrukta. Döndü yüz fert ile zayıf eşek, zaru dil haste vü nahif eşek. Dedi sel ola bu işin aslı, çünkü şerh oldu babı vü faslı. Bir eşeğin başından geçenler anlatılıyor sanki arkadaşlar. Odun taşımak falan filan bizim asıl işimiz budur falan diyor ya. Ulu işimiz, gerçek işimiz budur diyor. Eşeğin hayatından bir kesit sunulmuş. Bu eserin ne olduğunu sanki biz bulabiliriz gibi değil mi? Eşeğin anlatıldığı Eşekname diye öğrendiğimiz bir eser vardı. İlk dersimizde, mesneviyle alakalı ilk dersimizde bunu söylemiştik size. Hatırlayan var mı diye şöyle bir bakıyorum.
Yok mu? Tüh. Neyse hadi burada öğrenmiş olalım tekrar. Şeyhinin kaleme almış olduğu Harname adlı eserden bir alıntıdır burası arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. Bakalım ne diyor bize? Hangisine ulaşılamaz diyor. Önce şıklara bir bakalım. Sembolik kavramlar vardır dedi. Nazım biçimi mesnevidir dedi. Yabancı sözcüklerden uzaktır dedi. Mesnevi olacak ve yabancı sözcüklerden uzak olacak. Biraz zor ama bakalım. Günümüzde kullanılan söz varlıklarına yer verilmiştir. Bakacağız. Nazım birimi beyittir. Zaten arkadaşlar biz birkaç tanesini hiç şiiri okumadan bulabiliriz. Bakıyoruz. İkiliklerle yazılmış nazım birimi beyittir. Elendi. Mesnevidir. Kafiye şemasına bakarım. A, A, B, B, C, C, D, D biçiminde mi? Evet. O zaman mesnevi de elendi arkadaşlar. İki şıkkı daha hiç okumadan öğrendik, eledik. A şıkkına baktığımızda sembolik kavramlar yer verilmiştir. Az önce bir özet geçmişti ben Kutadgu Bilig hakkında hatırlarsanız. Orada Aytoldu, Ökdülmüş, Odgurmuş gibi isimler var demiştim. Küntoldu gibi arkadaşlar isimler var demiştim hatırlarsanız. Bunların sembolik kahramanlar olduğunu ifade etmiştim. O zaman bu isimlerin sembolik olduğu da ortaya çıktı. Geriye sadece C ve D seçenekleri kaldı. Bu Aytoldu devlet atanur köni. Devlet kelimesini biz günümüzde kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Vezirlik yerine tutar kör muni. Tutar yerine günümüzde kullanıyor muyuz? Evet. Hiratke atadı bu ol ögdülmüş. Nunu ma vezinin oglu tep temiş. Burada sanki bu ve arkadaşlar atadı sözcükleri günümüzde varlığını sürdürüyor. Şuradan şöyle bakıyorum. Başka hikmet kelimesini kullanıyoruz. Bakın kitap kelimesini yine kullanıyoruz. Tüketmiş kelimesini kullanıyoruz. Dolayısıyla günümüzde de kullanılan söz varlıklarına yer verilmiştir diyebilirim. Demek ki cevabım ne olacak arkadaşlar? C şıkkı olacak. Peki yabancı sözcüklerden uzak durulmuş mu? Hayır, durulmamış. Çünkü o devlet sözcüğü olsun, yine kitap sözcüğü, hikmet sözcüğü, şöyle bakıyorum başka da var mı? Vezir sözcüğü var burada. Yine kanaat kelimesi var bakın burada. Bu gibi kelimeler Arapça, Farsça kelimelerdir. Çoğu da Arapça gibi duruyor. Ve dolayısıyla yabancı dillerden, sözcüklerden uzak durulmamış, yabancı sözcükler kullanılmış. Biz bu cümleyi nerede kullanıyoruz? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı için kullanıyoruz. Yabancı dilin etkisi yoktur, yabancı dilin etkisi uzaktır ifadesi İslamiyet öncesi Türk şiiri için geçerlidir. Burada geçerli değildir. Cevabı C olarak değerlendirdik sevgili arkadaşlar. Üçüncü soru yine bir söylenemez sorusu. Önce bir şıklara bakalım, ne aradığımızı bilelim.
Fedakarlık teması vardır dedi. Süslü ve ağır bir dil vardır. A, A, B, B, C, C mesnevi olduğunu söyledi. Öyküleyici anlatım dedi. Ahenk tam ve zengin uyakla sağlanmıştır dedi. Şimdi bunları tek tek bakacağız. Cihanı bir derd aldı vermezdi aman, bu derdin zulmüne çıkmazdı ferman. Bir hakimin elinde bir katre deva, lakin kendi hali gidiyordu fena. Bir ana kapısını çaldı, kalbi bir karar, kucağında hasta bir goncayı yar. O taze nihale verdi dermanı, dedi onun olsun bu dünya zamanı. Çocuk buldu şifayı erdi visale, hakimin ömrü döndü artık hayale. Evet, parça sanki biraz anlaşılır gibi değil mi arkadaşlar? Az önce Ferhatname gibi değil. Sanki biraz daha anlaşılır bir dili var. Fedakarlık teması var mıydı? Vardı. Kendisi için bir ilaç deva hazırlamıştı ama onu bir çocuk için kullanmayı tercih etti. Dolayısıyla ben buradan A şıkkını elerim arkadaşlar. Süslü ve ağır dil sanki biraz şüpheli gibi duruyor. Bir dursun. A, A, B, B, C, C var mı? Hemen bakıyorum. Aman, ferman. Evet, A, A diyebilirim. Deva, fena, B, B diyebilirim. Karar, yar, dermanı, zamanı, visale, hayal ederken C, C, D, D, E, E biçiminde gidiyor. Dolayısıyla ben bu şıkkımı da gönül rahatlığıyla eleyebilirim. Bize bir hikaye anlattı dikkat ederseniz. Kendisi için hazırladığı bir devayı başkası için kullandı. Onun dünya zamanını uzatırken kendisi için dünya bir hayal olarak kaldığı gibi ifadeler kullandı. Dolayısıyla burada öyküleyici bir anlatımda söz konusudur. Ahenk dedi tam ve zengin uyakla sağlanmıştır. Bir bakalım tam ve zengin uyak var mı? Aman ve ferman sözcükleri burada kök olduğu için redif yok burada arkadaşlar. 3 ses benzerliği var. Şurada manları görüyoruz ki aslında şuradaki A'ların iki ses olduğunu biliyoruz biz değil mi? Uzun ünlüler iki ses kabul ediliyordu. 4 ses benzerliği olduğu için burada bir zengin kafiye söz konusu oldu. Deva ve fena sözcükleri yine kök biçiminde kelimelerdir. Yani redif yoktur burada. Şuradaki A'lar tek ses benzerliği ama uzun olduğu için ben onları ne alıyordum? İki ses kabul ediyordum. Dolayısıyla iki ses benzerliği de tam kafiye olacaktı. Benden ne istemişti? Tam ve zengin kafiye vardır demişti. Ben onların var olduğunu buldum. Dolayısıyla da doğru cevabı B olarak, Bursa olarak işaretledim diyorum. Son soruma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Dördüncü soru bize ne diyor arkadaşlar? Bu dizelerin mesnevi olduğunun temel göstergesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Beraber değerlendirelim.
Ruhuma ervah rahından sabuh, sun ferah tolsun ol aktahı la ruh. A A oldu. Şems-i Tebrizi şumusun menbaı, nuru yezdanının oldur mecmaı. Dili biraz ağır. Yine BB oldu ama değil mi? Çün ziya saçtı cihana şemsi din, zerresidir şemsi afaku zemin. Zerresinden tundu nuru afitab, oldu udundan odu dudu sehab dedik. Şimdi arkadaşlar beyitlerle yazılmış. Şimdi nazım birimi beyittir demiş. Ama gazel, kaside de nazım birimi beyittir. Yani ben beyitle yazılmıştır diye buna mesnevidir diyebilir miyim? Diyemem. Eledim. Ahenk unsurlarının önemsenmesi, yani redif kafiyenin kullanılması. İyi de gazel ve kasidede de bunlar kullanılıyordu. Dolayısıyla ben buradan hareketle de buna mesnevi diyemem. Süslü sanatlı dil kullanılması ki divan edebiyatının temeli zaten budur. Yani divan dedikten sonra bunun gelmesi Allah'ın emridir. Dolayısıyla bu ifadeyle bunun mesnevi olduğunu söylemem mümkün değildir. Divan şiiri geleneğinin izler taşınması, mesnevi de divan şiiri de gazel, kaside, müstezat, rubai şarkı tuyu bunlar da divan şiiri geleneğinin izleri taşıyor. O zaman biz divan şiiri geleneğinden izler taşıyan her metne mesnevi dersek evin yolunu bulamayız. O zaman bu da olmadı arkadaşlar. Geriye bir tek ne kaldı? Tercih edilen kafiye örgüsü. Dikkat edin. A, A, B, B, C, C, D, D. Her beyit kendi içinde uyaklı. Yani her beyit musarra. Dolayısıyla ben derim ki beyitle yazılmış tüm bilgilerin toplamı artı kafiye örgüsünden hareketle ben buna mesnevi diyebilirim. Tamam mıyız arkadaşlar? Dolayısıyla bunu da çözmüş olduk. Bitiriyoruz arkadaşlar. Bitiriyoruz. Etkinlikler sona erdi. Mesnevi güzelce öğrendik. Ne öğrendik biz mesnevi föyünde? Bu föyümüzde arkadaşlar. Mesnevi nedir? Özellikleri nelerdir? Türk Edebiyatı'nda kimler yazmıştır? Kimler hamse sahibidir? Kimler yazmamıştır dedik. Bunları öğrendik. Metinler inceledik arkadaşlar. Karşılaştırmalar yaptık. Halk hikayesiyle karşılaştırdık. Dillerini değerlendirdik vesaire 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 diyoruz. Ve Mesnevi'nin bu bölümünü burada tamamlıyoruz. Diğer bölümünde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.